Herkese merhaba. Bugün moment işleyeceğiz. Moment statikte oldukça önemli bir konudur ve vektörlerle yakından bağlantılıdır. Benim derslerimi takip edenler bilir. Olabildiği kadar pratik olarak bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Bu derste de aynısını yapacağım. O yüzden hemen başlıyorum. Şimdi moment nedir? Öncelikli olarak tanımlayalım. Moment döndürmek anlamına geliyor. Sadece bunu bilmelisiniz. Döndürmek. Örneğin bunu radyal yönde yaparsanız, örneğin bir kalemin kapağını açmaya çalışırsanız buna da tork diyoruz. Torkla moment aynı anlamda fakat kullanım yerleri farklı. Şimdi varsayalım şu dörtgene bir kuvvet uygulanıyor. Şöyle yukarıya doğru uygulanıyor. Bunun da burasında bir tane mesnet var. Ne olacaktır? Bu mesnet etrafında belli bir yöne doğru dönecektir. Bu şekilde dönecektir. Yani bu aslında şöyle ne yapmaya çalışacak? Hareket etmeye çalışacak. İşte buna moment diyoruz. Tabii statikten biliyoruz ki momentin sistemde olması bizim için önemli değil. Sistemin momenti engellemesi önemli. Yani şu an şu sistem dönüyorsa dengede değil demektir. Varsayalım bir tane sistem olsun. O sistemi iki taraftan böyle sabitliyoruz. Böyle yaptık. Bir kiriş olsun. Bunu iki taraftan ne yaptık? Şöyle sabitledik. Buradan da bir kuvvet uyguluyoruz. Şimdi bu sistem tahmin edeceğiniz üzere dengede değil mi? Ben bunu aşağı doğru indirdiğim zaman ne, yap ne yapmayacaktır sistem? Dönmeye çalışmayacaktır. Aslında hala hayali olarak dönmeye çalışıyor. Ve bunu nasıl anlıyoruz? Bakın şuradaki prensibi uygulayacağız aslında. Buradaki F kuvveti buradaki mesnete göre bunu nasıl çeviriyordu? Hangi parametrelere bağlıydı? Bir, burada bir F kuvveti var. İki, bir yol var gördüğünüz gibi. Ve bu yol kuvvete dik durumda. Demek ki prensip olarak ancak kuvvet yola dikse bir moment etkisi oluşuyor değil mi? Şimdi düşünebilirsiniz nasıl hocam ya, yani başka türlü oluşmaz mı? Oluşmaz. Varsayalım sistemimiz şöyle olsun. Şimdi bir tane basit şuraya kiriş çizeyim. Bu sistemde herhangi bir dönme olmadığını göreceksiniz. Çünkü F kuvvetiyle X yolu birbirine paralel durumdadır. Şimdi gelelim şuraya. Bunu anladığımıza göre buradaki F kuvvetini aşağı doğru indirdiğimiz zaman herhangi bir dönme yokmuş gibi görünüyor. Fakat hala farkındaysanız buradaki diklik ve mesnetleri olan mesafe bizde bir döndürme yaratacaktır. Bir moment yaratacaktır. Yani F çarpı X buraya doğru bir döndürme, F çarpı Y de bu tarafa doğru bir döndürme oluşturacaktır. Demek ki yine bir döndürme oluşturuyoruz. Fakat denge durumu olduğu için bunu gözlemlemiyoruz. Zaten mesele bu kirişin ne kadar moment taşıyabileceğiyle ilişkili. Hep bunu bulmaya çalışıyoruz statikte. Ne dedik? Olay tamamıyla vektörlerle ilgili. Biz bunu skaler açıdan ifade etmeye çalışırsak şöyle ifade edebiliriz. M eşittir Fx. Kuvvetle yolun çarpımı. Buna skaler yazıyorum. Skaler ifade. Bir de vektörel ifadesinden bahsedelim. Bu durumda da D yön vektörü çarpı F kuvvet vektörü olarak da gösterebiliriz. Bu da vektörel.
Hemen vektörel çarpımı hatırlayalım. Ne diyordu bize? İki tane dik vektörün, şurada gördüğünüz gibi iki tane dik vektörün birbiriyle, birbiriyle vektörel çarpımı yeni bir vektör oluşturur. Bu tam olarak momentin tanımıdır. Şimdi ben buraya eğer D dersem, burada F dersem, burada sıranın dikkat et, e, sıranın önemli olduğuna dikkat ediniz. Yani önce yolu çarpıyoruz, yolu yazıyoruz. Ondan sonra kuvveti yazıyoruz. O zaman ne yapacağız? Yoldan kuvvete doğru gideceğiz ve üçüncü bir vektörü oluşturacağız. O vektör de bize doğru geliyor aslında. Maviyle çizeyim. Burası X ise, burası Y ise, burası da Z vektörü olarak isimlendirilebilir. Eğer biz F çarpı D yapsaydık bu sefer moment içeri doğru gösterilmiş olacaktı. Bu da doğru bir ifade olmayacaktı. Negatif olarak ifade etmiş olacaktık. Bu yüzden öncelikli olarak yol vektörünü yazıyoruz. Ardından kuvvet vektörünü yazıyoruz. Hemen burada skaler çarpımla ilgili yeni bir şeyden daha bahsedelim. Örneğin şuradaki mesafe D olsun. Şurada bir F vektörü olsun. Burası da X olsun. Soru şu. Ben kuvveti O noktasına göre D cinsinden nasıl yazarım? Her zaman diklik arıyorsunuz. Buradaki amacımız tipik olarak diklik. Hemen yani bu konuya yeni başlayan arkadaşlar şöyle bir hata yapabiliyor. Burası sonuçta bizim başlangıç noktamız değil mi? F ile D'yi çarparım. Böylece sonuca ulaşırım diyebiliyorlar. Ama yanlış. Her zaman ne diyoruz? Dik bileşen bizim için, bizim için önemli. Yani bizim için bu önemli. O zaman moment yazarken şöyle ifade edebilirim. Skaler açıdan tabii ifade ediyorum. F çarpı X. Ama D cinsinden bize ifade edilmesi istenmiş. O zaman şuraya bir diklik koyarım. Şuraya teta derim. Eğer burası hipotenüsse, şurası da teta ise X'i nasıl ifade ederim burada? D çarpı cos teta. Yani moment benim için F çarpı D çarpı cos teta olur. Peki ben bunu vektörel olarak ifade edebilir miyim? Evet, edebilirim. Buradaki D vektörünü i'li ve j'li olarak ifade etmeye çalışmalıyım. Yani bilmiyorum tabii ne olduğunu şu an. Aynı şekilde şöyle yazalım. A, I artı B J olsun mesela. F vektörünü de aynı şekilde, bunda ne olduğunu bilmiyorum. Bunu da aynı şekilde şöyle yapabilirim. Ee, ne diyelim mesela? F X I artı iki boyutlu olduğu için iki boyutlu yazıyorum. F Y J olarak ifade ederim. Sonra da bunların ikisini birbiriyle çarparım. Yani moment eşittir derim. D vektörü çarpı F vektörü olarak belirtirim. Her ikisiyle ilgili soru çözeceğiz. Şu an kafanız o yüzden karışmasın.
Şimdi momentle ilgili önemli bir şeyden daha bahsedeyim. Şimdi bir tane yol vektörü çiziyorum şuraya. Yani yol ve kuvvet vektörü çiziyorum. Çizdim, güzel. Şimdi bir tane dörtgen burada şekil çizelim, çok basit. Güzel. Şimdi varsayalım. Varsayalım. Şurası bizim F'imiz olsun. Deminki gibi. Şurası da yolumuz olsun. Yani skaler olarak gösterirsek F şiddetinde, değil mi? Ve D yoluna sahip bir durum mevcut. Yani şurası F vektörü aslında, şurası D vektörü. Burada skaler olarak gösterdik. Şimdi ben eğer F'i D yönünde çevirirsem ne olur? Yani moment eşittir dedim. D çarpı F dedim. Sonuçta bana moment vektörünü verecek. Peki ne diyorduk? Buradan buraya doğru aslında hareketini hayal ediyoruz. Ve üçüncü vektör oluşuyor. Doğru mudur? Demek ki ben burada saat yönünün tersini, saat yönünün tersini dışarıya artı olarak ifade ediyorum. Aslında bu vektör tam tersi olsaydı, daha iyi anlamanız için şöyle bir sistem daha çizeyim. Burada bu sefer aşağı doğru bir F kuvveti olsun. Bakın şimdi F kuvveti bu durumda aşağı tarafı simgeliyor ve haliyle tabii şurada mesnet var. Buradaki mesnete göre bu tarafa doğru çevirecektir. Değil mi? Yani bu bunu aslında aşağı doğru itmeye çalışıyor şu an sistem. Bu şekilde aşağı doğru döndürmeye çalışıyor. E bu durumda saat yönünde çevirdik. Peki saat yönünü vektörü olarak nasıl gösteriyoruz? Onu da şöyle ifade ediyoruz. Yine buraya, hatta şunu biraz aşağı indireyim de. Yine aynı şekilde D'den F'e doğru gittim. Bakın saat yönünde dönüyorum. Ve benim vektörüm tam şu vektöre ters yönde oluşacaktır. Yani şu yöne doğru oluşacak. Daha iyi hayal etmeniz için şurasını X, burasını Y, burasını da Z vektörü olarak gösterebilirim. Şimdi D vektörü F vektörüyle çarptım ve sonuçta arkaya doğru bir vektör oluştu. Bu sefer bu vektör aslında benim için saat yönünü ifade ediyor. Yani vektörün yönünden, moment vektörünün yönünden aslında saat yönüne mi, saat yönünün tersine mi döndürüyor? Bunu anlamaya da çalışıyoruz. Lütfen buna dikkat edelim. Hemen bunlarla ilgili birkaç tane soru çözelim sizinle. Basit basit. Gördüğünüz gibi üç tane farklı sistem verilmiş. Bu sistemlerde bize O noktasında oluşan momentler soruluyor. Hemen çok hızlı şekilde yapacağım. Mesela M O'da oluşan momenti birlikte hemen çözelim. yüz Newton. Dik bileşen arıyorum. O ile dik bileşen. Ne oldu? yüz çarpı iki. Cevap iki yüz Newton. Burası da M olduğu için metre. Hangi yöne çeviriyor? Saat yönüne çeviriyor. Yani benim için bu eksi yön.
Moment açısından ifade edecek olursam aslında X, Y, Z ekseninde, böyle şurası Z ekseni, buraya doğru giden ve saat yönüne doğru dönen bir moment vektörü varmış. Hemen şuna bakıyorum. M eşittir. Şimdi her zaman için dik bileşen arıyoruz. Bu momentin temel kavramıdır. Dik bileşen yoksa eğer moment oluşmaz. Yani paralel bileşenlerden moment oluşturamazsınız. Kuvvetin yönüne bakıyorum. Kuvvet ne tarafa doğru gidiyor? Bakın şöyle çektim kuvveti. Kuvvet buraya doğru gidiyor. Bu kuvvete paralel olan her türlü yol bizim için sıfır moment oluşturur. O yüzden otomatik olarak kafamızı karıştırıyorsa iki metrenin moment oluşturmayacağını söyleyebiliriz. Ve aynı zamanda moment istediğimiz yere taşıyabiliriz. Yani moment, pardon moment demeyeyim. Kuvvetin kuvveti aynı doğrultuda istediğimiz yere taşıyabiliriz. Ben mesela bu kuvveti geliyorum. Biraz küçülteyim tabii şunu. Veya yeniden çizelim. Bu kuvveti geldim. Tam şu O noktasının bulunduğu yere taşıdım diyelim. Böyle taşıdım. Bakın bu arada bir diklik var. Böyle bir diklik var. Benim de aradığım şey dik değil, diklik değil miydi zaten? Burası sıfır nokta yetmiş beşmiş. O zaman cevabımız ne olacak? elli çarpı sıfır nokta yetmiş beş eşittir diyorum. otuz yedi buçuk. Biraz daha güzel yazayım. otuz yedi buçuk Newton çarpı metre. Hangi yöne çeviriyor? Şimdi şurada gölgesini görüyorsunuz zaten. Bakın bir gölgesi var. Hayal edebilirsiniz. Eğer sen bu sistemi buraya doğru itersen boru aşağı doğru dönmeye çalışacaktır. Yani yine saat yönü olacaktır. Yani eksi. Demek ki bizim için saat yönü her zaman eksi. Saat yönü tersi ise, heh, burası saat yönüymüş pardon. Saat yönü yine eksi. Saat yönü tersi ise artı. Hemen bu soruda bakalım. Aynı prensip geçerli. Buradan düz bir çizgi çekiyorum. Bu kuvvete paralel her türlü yol benim için sıkıntı. Yani moment oluşturmuyor. O zaman bunu eledim. iki metre burada benim için elendi. Bakıyorum. Aynı doğrultu üzerine taşıyabilirim zaten. O burası. Diklik nerede oluşmuş? Burada oluşmuş. Demek ki şuradaki mesafeyi bulursam momente ulaşırım. Ne yapıyorum? yedi çarpı şurası dört metreymiş. Şurası bir metreymiş. O zaman buraya üç metre kalır. Burası çünkü bir metre. üç kere yedi. yirmi bir Newton çarpı metre. Şimdi inceliyorum. Nereye doğru çevirmiş? Yine gölgesini görüyorsunuz. Eğer bu sistemi siz elinizle buraya doğru iterseniz arkaya doğru gitmeye çalışacaktır. Yani sistemi şöyle çevirmeye çalışıyor. Yani bizim için bu saat yönü tersi. Yani artı. Saat yönü tersi. Hemen başka soruya geçiyorum.